Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Draw Joust oynuyoruz. Evet, oyunumuz açılıyor. Bu da Azur Games. Şimdi loading diye başlıyoruz. Açılmasını bekleyelim, evet. Şimdi Türk bayrağım var ve karakterim böyle ve kaçıncı bölümdeyim bilmiyorum. Orada göreceğiz. Böyle bir araba yapayım bence. Buraya da koruma kalkanı. Böyle koruma. Buraya da şey yetmedi. Tamam, böyle rahatça yeneriz bence. Şu anda yendik bile. iki yüz kaçıncı bölümdeyim şimdi göremedim. Çok iyi. Buradan da böyle yapalım bence. Böyle buraya da koruma böyle kapatalım. Böyle güzel bence. Buraya da böyle çok iyi oldu. Bence bu, bu adamı tek yaptık. Gördünüz mü arkadaşlar ya? Tek attık adama. Buraya da düşmesin diye bir şeyler yapacağım. Bununla bile kazanacağım. Oo, ok atıyormuş. Kazandım. Yes be. Şimdi boss'a geldik. Boss'u ben nasıl yeneceğim? Böyle yapacağım. Evet, böyle koruma kalkanı buraya da. Küçük bir tane koruma kalkanı oldu. Yenerim. Aa, çok güçlüymüş boss. Anahtarı alacağım. Heh, anahtarı aldım. Şimdi çakıyorum. Hazır mısın? O. Vuruyorum ve çok güzel vurdum arkadaşlar. Çok güzel gidiyorum şu an. Çok iyi. Galiba öldüreceğim bunu. Öl Haydi. Hayır, hayır. Arkalardan şey çıkacak. Ölecek, ölecek. Tekerlekleri koptu zaten. Ha, daha varmış. Öldü. Yes ve kazandık. Ah, yanlış yaptım ya. Elim kaydı. Böyle de kazanabiliriz galiba. Kaybettik. Yok. Bize yendi yani. Şimdi böyle bir şey yapacağım. Bakın böyle yenebilir miyiz? Ah ah. Woo! Yendik. Kim öldü? İlk öldü. Çok iyi denize attım ama. Burası dışta kalıyordur. Burası dışta kalıyor. Ve buraya şey yapalım. Heh. Böyle daha güvenli oldu bence. Adamı yere, direkt aşağı atalım. Ta nereye kadar gittik gördünüz mü? Pasifik Okyanusu'na kadar gittik. Türk bayrağını yığıyoruz her yere. Ne bayrağı? Arap bayrağı. Pardon. Arap bayrağı değil, Amerika'daymış. Oo, nereye kadar uçtuk? Oo, Pasifik Okyanusu'nu bile geçtik. Şimdi Rusyalı bir tane adam gelmiş. Blaş'tan. Blaş'tan ne oğlum? Blaş'tan ne acaba?
Sen de kır kır. Kırıyorsun haydi. Yaparsın. Aa e, gitti. Gittik. Vallahi gittik. Gitmedi bir şey. Aa, yere düşeceğiz. Yere düşeceğiz. Kaybedeceğiz. Ne yapıyoruz ya? İlk olsun lütfen. Lütfen olsun. Lütfen olsun. Lütfen olsun. Yes, kazandık. Türk'ün gücü. Şimdi Birleşik Krallık gelmiş. Player. Ben de player'im. Şimdi bir koydum, sapladım direkt. Şimdi bunu da yapalım. Çok iyi gidiyor artık. Öyle bir oynuyorum ki ben bu oyunu. Oo, geldik. Yeneceğim. Aa, düştüm düştüm. Oo, nereye gidiyorum? Oyun bozuldu evet. Aa, ben, bir dakika. Düzelttim galiba, bir dakika. Heh, düzeltmişim. Ah gitti. Gittik. Gittik vallahi gittik. Allah'ım lütfen ben kazanayım. Lütfen ben kazanayım. Almanyalılara laf edemem. Sonuna kadar Türk'üz. Yeneceğiz be. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Oo, ölmüşken yendik be. Tut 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 tut. Bunu yapabilir miyiz? Yaptık. Oo, böyle bu çok iyi vallahi, ben bunu biraz kötüymüş ama olsun. Yani güzel yani. Güzel vallahi. Çok güzel arkadaşlar. Buraya da balta şey yapayım. Yeter mi? Yetti. Çok güzel oldu bence. Amerika'nın yerindeyiz şu an. Gel Amerika'ya vur. Baltayla vur. Vur. Dur, vur. Ah ya, nasıl yeniliyoruz? Güçlü rakipler geliyor artık. Böyle. Bence böyle yapmamız lazım. Böyle yapmamız lazım. Bence de. Bence öyle yapmalıyız. Böyle yaparsak daha iyi olur. Oh. Oh, vuracağım. Vuramıyorum. Vur. Yes. Yes. Yes be, yaptık. Çok iyi. Çok iyi. Yes. Yaptık be. Çok iyi şu an. Yaparsak bunu kazanıyoruz. Lütfen kazanalım ya. Boss'a gelmek istiyorum. Messi'ce vur. Oo, tekledik. Messi'ce. Ve boss. Aa, bu boss değilmiş. Bundan sonraki boss. Bu araba iyi oldu bence. Çok güzel oldu vallahi ya. Ne bilen olmaz bile. Woo! Pokebus Okyanusu'nu varım şu an. Ve boss'a geldik. Bu son bölümümüz. Geldik, böyle böyle yapalım. Bence bu iyi oldu. Sizce? İki tarafında da koruma kalkanı var çünkü.
Bir şey olmuyor böyle bakın. Düşmüyoruz. Oo, bir dakika. Yenilirsek bütün gücünüzü ettirin. Ölsün bu. Yenemezsek kaybedeceğiz. Hayır, olamaz. Kaybedeceğim. Hayır. Şimdi planımı yapıyorum. Şu anda o yenilecek biliyoruz. Ama belki ben yenilirim. Geldi. Kaybetti, kaybetti. Kaybetti, kaybetti. Ve boss'u da öldürdük. Yes. Boss'u da öldürdük. Arkadaşlar videom bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.